Yol medeniyetse medeniyete gidişi gör görebilirsen. Yol deyince akla şehirleri, ilçeleri, kasabaları, köyleri vesaire yerleri birbirine bağlayan yerler gelir. Bu yollar bir şehri diğerine, bir köyü diğerine bağlar. Yolsuz deyince akla parasız, pulsuz, imkansızlıklar içinde olan kişi anlaşılır. Yollu denilince de akla bir şeye eğilimli olmak anlaşılır. Yola yordamınca, ormana baltaya gidilir misali her şeyin bir yapılabilme, olma usulü vardır. Usul denilince de insanın aklına hukukta izlenen sistem gelir. Örneğin mahkeme kararlarına da yargı yolu açık denilince üst mahkemeye gidilebilir anlamı taşır. Ben şoför, yol mühendisi ya da harita mühendisi değilim. Ben avukatım. Ancak şehrimizin ulaşım şartlarını bilen biriyim. Şehrimizde de dikkat edilirse Balıkesir komşumuz olmasına rağmen halen Balıkesir-Kütahya karayolu düzgün bir şekilde istenilen noktada aktif bir halde değildir. Bu yolun açık olması Çanakkale'den çıkan bir yük aracını düşünün. Eskişehir, Afyon, Ankara şehirlerinden birine gidecekse Bursa yolunu kullanmadan bu yol üzerinden daha az zaman ve yakıt harcayarak ulaşımını sağlar. Yine bu bölgedeki insanlar bu yol üzerine benzinci, lastikçi gibi karayolu taşıtlarına yönelik temel tesisler kurar. Böylece bu bölgedeki insanlar ekonomik olarak refaha ulaşan insanlar göç etmekten ziyade bulunduğu bölgede yaşamına devam eder. Yine bu yolun açılması Balıkesir-Bursa trafiğini hafifleterek olması muhtemel olan trafik kazalarını asgariye indirir. Ayrıca yine şehrimize bakıldığında Altıntaş ilçesi yakınlarında bir havaalanı mevcuttur. Bu havaalanında haftanın birkaç günü sadece ve sadece İstanbul seferleri mevcuttur. Sadece İstanbul'a seferlerin olması hangi anlamı taşır bilmem. Sanki Türkiye'de başka hiçbir şehirde havaalanı yokmuş gibi bir anlayış söz konusudur. Tren seferlerine gelince bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yıllarında kullanılan trenlerle yolculuk yapmaktayız. Şöyle bir bakılınca Eskişehir komşu ilimizde Eskişehir Konya, Eskişehir Ankara, Eskişehir İstanbul hattı yüksek hızlı treni mevcut iken bizdeki en hızlı tren ise Raybüs'tür. Kütahya Balıkesir hattımız ise tadilat gerekçesiyle işlememektedir. Yine Kütahya'nın ilçeleriyle yoluna bakılınca dolaşa dolaşa gidilmektedir. Örneğin Kütahya'dan Gediz'e veya Simav'a gidilirken Aslanapa Ovası'ndan geçilmektedir. Bu dolaşma sonucunda da hem mesafe uzar, hem masraf artar, hem de milli servetimiz heba olmaktadır. Sultanbağı Mahallesi'ndeki Gediz Caddesi denilen bir cadde mevcuttur. Bu caddenin bulunduğu yerde Dört Direk Camisi bulunur. Hemen bu caminin yanında bir dar sokak mevcuttur. Bu caddeden eskiden Gediz, Çavdarhisar, Emet, Hisarcık tarafına giden insanlar, hayvanlar buradan giderlerdi. İnsanlar bu yolu niye bilmezler bilmem. Burası dağlık bir arazi olduğundan Cumhuriyet'in ilanlarından sonra bu yolun yapılması için çaba sarf edilmemiş, gerekirse tünel açılmamıştır. Yukarıda saydığım ilçelere Aslanapa Ovası'ndan gidilmesi uygun görülmüş, zaman mefhumu, masraf hiç Düşünülmemiştir. Ayrıca Gediz Caddesi üzerinden bir tünel açılırsa hava sirkülasyonu sağlanmış olur. Sonuç itibariyle yol bir şehrin, bir ülkenin kan damarları gibi olup medeni insan yaşamını hazırlayan şeydir. Kısacası medeniyettir. Yol medeniyetse medeniyete gidişi gör görebilirsen. Avukat İlyas Sivri.